Bir diğer bakacağımız yer de yine Amazon'un içerisinden e, New Release kısmı. Yani yeni listelenen ürünlerin e, bulunduğu kısım. E, bu kısımda da gene e, ürünlerimizi search yapıyoruz. Genel bir search yapabilirsiniz veya kategori kategori, kategori, kategori ayırıp e, farklı farklı searchler de yapabilirsiniz. Biz burada genel bakıyoruz. Yani olayın mantığını kavramanız açısından e, genel ve kısa bir şekilde gidiyorum. Burada bakın yine F B A satıcılarına bakıyoruz. E, F B A satıcılarından hangilerini e, kullanabiliriz? Daha sayıları fazla olan satıcılar bizim için önemli. E, tek olan satıcılara bakmıyoruz. Amazon'un sattığı e, satıcılar varsa Sold by Amazon, onlarla ilgilenmiyoruz. Tek satıcılarsa ilgilenmiyoruz. Sayıları fazlaysa eğer onlara bakabiliyor, bakabilirsiniz. Onlardan bir netice alabilirsiniz. Dediğim gibi bu ürün yeni listelenmiş, yeni ranklanmış bir ürün. E, bunun yeni satışını kontrol ediyoruz. E, aylık satışı ne e, civarda? otuz altı bin beş yüz elli birlik bir rakama ulaşıyoruz bakın burada. E, toplam on bir tane satıcı mevcut listede. E, bu ürünün distribütörü veya bu ürünün ithalatçısı kimse onu tekrardan Trademark sitesine geliyoruz. U S P T O sitesine. Oradan firmanın distribütörüne ulaşıyoruz. Ee, burada bakın herkesin bildiği, Amerika'da yaşayan çoğu kişinin bildiği e, PetSmart e, bu ürünü getiriyor. PetSmart'ın web sitesine gidiyoruz. PetSmart'ın web sitesine gittiğinizde gene aynı şekilde bunların e, merkezleri Arizona'da. Bu firmayla yazışıp, bu firmayla görüşüp, mail atıp e, ürünleriyle ilgilendiğinizi, online satış kanallarında satmak istediğinizi mail atarak veya arayarak, eğer Arizona'da yaşıyorsanız dediğim gibi randevu alıp gidip yerlerinde görüşme sağlayarak e, ürünlerinin e, online satış kanallarında satış e, yapıp yapamayacağınızın izni e, alabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Bu konuda dediğim gibi bakın şu anda bu konuda on bir tane satıcı bu konuda izin almış e, firmadan ve online satış kanallarında e, firmanın distribütörü olarak e, ürünlerini pazarlamaya başlamış durumda. Bunlardan biri de siz olabilirsiniz dediğim gibi. E, yapacağınız searchlerde e, bu kısımda da yine aynı şekilde marka ismini alıyoruz. U S P T O'dan çekiliyoruz. Sonra Google'dan search yaparak firma bilgilerine ulaşıp oradan e, tedarikçilerle görüşmeye başlamış oluyoruz. Bir sonraki.